Mikrodalga fırınlar. Arıza tespiti. Elektronik devre. Mikrodalganın açma, kapama, timer, otomatik programlama ve benzeri fonksiyonlarının gerçekleşmesini sağlayan düzeneklerdir. Arıza ve arızanın sebepleri. Elektronik devre arızalanması durumunda mikrodalga fırın hiç çalışmaz veya fonksiyonlarından bazı işlemleri gerçekleştiremez. Mikrodalga hiç çalışmıyorsa elektronik devreye elektrik gelip gelmediğini multimetre ile kontrol edilir. Elektrik geliyor ve ekran çalışmıyorsa kart arızalıdır. Yenisiyle değiştirilir. Mikroswitch. Mikroswitch devreyi açıp kapamaya yarayan anahtardır. Mikrodalgalarda üç adet mikroswitch bulunmaktadır. Kapak kapatıldığında kapı kilidinin bu üç switch'e de basması gerekir. Aksi takdirde mikrodalga çalışmaz. Arıza ve arızanın sebepleri. Mikroswitch'in arızası olması durumunda ekranda görüntü vardır fakat mikrodalga start almaz veya kapı açıldığında tepsi dönmeye başlar. Switch'i yerinden çıkartmadan önce soket bağlantılarının karışmaması için işaretleyiniz. Arızalı olup olmadığını multimetre ile buzzer konumunda ve switch'e basılı olarak ölçebilirsiniz. Trafo. Şebeke voltajını magnetronun çalışma voltajına yükselterek çalışmasını sağlayan komponenttir. Arıza ve arızanın sebepleri. Trafonun arızalanması durumunda mikrodalga çalışır fakat ısıtma yapmaz veya mikrodalga fişe takar takmaz sigorta attırır.
Trafoyu yerinden çıkartırken kablo uçlarının yerlerinin karışmamasına dikkat ediniz. Trafonun çalışıp çalışmadığını multimetre ile omaj konumunda ölçerek tespit edebilirsiniz. Magnetron. Elektrik enerjisini elektromanyetik enerjiye dönüştürerek ısıtmayı sağlayan komponenttir.
Arıza ve arızanın sebepleri. Magnetronun arızalı olması durumunda mikrodalga çalışır fakat ısıtma yapmaz. Magnetron ölçülmez ancak arızalı olup olmadığı uç kısmının sararmasıyla fiziksel olarak anlaşılmaktadır.
Cam sigorta. Yüksek amper oluştuğunda enerjiyi keserek trafo ve magnetronun zarar görmesini engeller.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Sigortanın atması durumunda mikrodalga çalışır fakat ısıtma yapmaz. Arızalı olup olmadığını multimetre ile buzzer konumunda ölçebilirsiniz. Termik. Mikrodalganın dış sıcaklığı güvenlik seviyesini tehdit ettiğinde mikrodalgayı kapatır.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Termiğin arızalı olması durumunda mikrodalga hiç çalışmaz. Arızalı olup olmadığını multimetre ile buzzer konumunda ölçebilirsiniz. Arızalı olması durumunda termiği yenisiyle değiştiriniz. Diyot. Yalnızca bir yönde akım geçiren devre elemanıdır.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Diyot arızalı olması durumunda mikrodalga çalışır fakat ısıtma yapmaz. Arızalı olup olmadığını multimetre ile omaj konumunda ölçerek tespit edebilirsiniz.
Soğutma fanı. Trafo ve magnetronun yaydığı ısıyı dışarı atmaya yarayan fan sistemidir.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Soğutma fanının arızalı olması durumunda aşırı ısınma sebebiyle termik atar ve mikrodalga ayarlanan süre tamamlanmadan kendi kendine kapanır. Soğutma fanının arızalı olup olmadığını multimetre ile omaj konumunda ölçerek anlayabilirsiniz. Kondansatör. Trafoya giden enerjiyi depo etmeye yarayan devre elemanıdır.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Kondansatör arızalı olması durumunda mikrodalga çalışır fakat ısıtma yapmaz. Arızalı olup olmadığını multimetre ile ölçerek anlayabilirsiniz. Tepsi motoru. Tepsinin dönmesini sağlayan motordur.
Arıza ve arızanın sebepleri.
Tepsi motorunun arızalı olması durumunda mikrodalga çalışır fakat tepsi dönmez. Tepsi motorunu yerinden çıkartmak için alt tabanda bulunan müdahale kapağını keserek açınız. Arızalı olup olmadığını multimetre ile omaj konumunda ölçebilirsiniz. Bu esnada ürünü çalıştırıp motora enerji gelip gelmediğini gözlemleyebilirsiniz.